Ne ya?
Maçta iki tane VAR'dan penaltı kararı VAR düzeltti. VAR'dan verdi. Hatırlarsın Kasımpaşa maçı.
Evet.
Orada ikisini de öyle düzeltmişti. Onun için bir tek ara sıra bazı lig maçlarına da oldu. Benim dikkat ettiğim buna dikkat etmesi gerekir. Ceza sahası içindeki o cezalandırmayı doğru bir şekilde kendi analiz etmesi gerekir. VAR'a bırakmaması gerekir.
Bu arada video yardımcı hakemin de son derece tecrübeli bir video yardımcı hakem olduğunu, bu konuda video yardımcı hakem olarak kariyer yaptığını belirtelim.
Kupa maçı mı?
He ya.
2020-21 sezonundan beri hem Bundesliga'da hem Avrupa seviyesinde video yardımcı hakem olarak görev yapıyor.
Öyleymiş bari ya bilmem. Sana bir çay ver yanıma.
Almanya'da beğenilen bir video yardımcı hakem olduğu gerçeğini de vurgulamakta fayda var.
Kaşığında öyle bandır çek.
Victor Osimhen ve Yusuf En-Nesyri iki takımın gol silahları.
Ben yeniden
En-Nesyri ve Osimhen çok ilginç. 26 gol, 5'er asisti var tüm kulvarlarda her ikisinin de hocam. 26 gol, 5 asist.
Evet.
Hem Osimhen'den hem En-Nesyri'den farklı meziyetleri olan ama takımları adına faydalı işler yapan isimler.
Şekeri veriyorum. Kaşığı
Tabii Osimhen zaten dünya yıldızı forvetiyle geldi.
Ya neyle karıştıracağım kaşığı?
En-Nesyri de şöyle bir bocalasa da sonrasında gerçekten müthiş bir çıkış yakaladı.
Yağlar gibi.
Biraz Ramazan ayı iyi geçmedi belki En-Nesyri için.
Yok
Ama doğaldır. Çok kolay değil bir yandan oruç tutarken diğer yandan performans verebilmek ama bugün onların performansı takımları adına belirleyici olacak.
Kesinlikle. Şimdi Osimhen dünya yıldızı hepimizin bildiği gibi de çok karakterli bir oyuncu.
Sonradan olur, sonra başına vurdu
Çok yapıcı. Takımda hem kiralık olmasına rağmen her maç saha içinde mücadele eden, gol atan, asist yapan veya gol atamadığı gün bile en iyi şekilde mücadele eden bir oyuncu. Bu çok önemli. Yani Galatasaray'ın özellikle performansı 2 aydır iyi değildir ama Osimhen'in resmen sırtladığı bir görüntü var Galatasaray'ın net bir şekilde. Bu anlamda Osimhen'i kutlamak gerekir. Atletizmi olan, çok bağlantı oyuncusu değil ama atletizmiyle de fark yaratan bir oyuncu. En-Nesyri de önemli bir golcü. O da atletizmi olan, diğer Fenerbahçe'deki santraforlara göre savunma arkası koşu yapan ama atletizmi olan her oyuncunun atletizmi var ama onların da sınıfları var.
Merhaba, hoş geldin.
Osimhen ondan daha atlet bir oyuncu, daha hızlı bir oyuncu, daha yırtıcı, daha ivmelenmesi daha güçlü bir oyuncu. Onun da altını çizmek gerekir.
Fener alır bu maçı.
Osimhen'in de gol vuruşları
Bence de.
Fener alacak.
özellikle tabii Osimhen'in En-Nesyri'nin de çok fantastik gol vuruşları var.
Siz göreceksiniz bu maçı. Sen hangi takım?
Şunu ben söyleyeyim yani En-Nesyri her iki
Ha? Be! Galatasaray'da ne civarda tutar.
topun oraya getirilmesi gerekir. Yani bir referans aldığımızda bir ay önceki
Tut kızım tut. Galatasaray'da.
Aferin aslan kızım benim.
Sen de mi Galatasaray? Tuh!
Kardeşim de Galatasaraylı.
Yok.
Kardeşim.
Kardeşimize
gelmesi gerekir.
Ya Fener, Fener adamı yener. Fener, Fener adamı yener.
Ve şampiyonluk şarkılarıyla
Ne slogan yapıyor? Fener, Fener adamı yener.
Sarı lacivertli taraftarlar takımlarını bekliyor. 50 bin taraftar bugün Kadıköy'de derbiyi takip edecek.
Galatasaray da yensin, Fener'i de yensin.
Ekran başında da milyonlar ATV ekranında yine bu derbinin keyfini sürecek. Sarı kırmızılı taraftarlar kendilerine ayrılan bölümde, Fenerbahçe taraftarları klasikleşmiş maç önü o
Fener alacak, Fener alacak, Fener alacak.
Koridorlarında artık heyecan dalga dalga yükseliyor. Ziraat Türkiye Kupası'nda çeyrek finalde dev derbide takımları sahaya bekliyoruz efendim. Ses ve ışık gösterileri
Fenerbahçeli FB, BJK'li BJK,
muazzam bir tribün atmosferi var Kadıköy'de.
Aa, Fener'in maç sahasında oynanıyormuş. Fenerbahçe'nin sahasında oynanıyormuş.
Son dönemde bu maç önü organizasyonları da şovları
Atatürk şeyindeymiş.
Aslında hocam böyle olmalı zaten.
Olmaz Kesinlikle.
Yani şu çok güzel görüntüler hem taraftarların
Bu ışığı böyle yakıp söndürmenin kârı ne acaba?
hem de ekran başındakilerin görsel bir şölen yaşamasına, onların da
Ya kardeşim alacağız, boşuna heveslenmeyin ya. Şu şirin kıza sor istersen ya.
Yıllarca basketbolda bu çok uygulandı maç Artık futbol sahalarında da benzer görüntüleri görebiliyoruz.
Allah Allah.
Şimdi de ligimizde bu şekilde maç önü şovlarıyla renkleniyor.
Fener, Fener adamı yener. Fener, Fener. Buna bak ya,
Fenerbahçe ve Galatasaray bu sezon grup mücadelesinden başladılar. Fenerbahçe
ATV'de arkadaşlar.
Erzurumspor ve
Fener alır bence Ferit, Ferit ya.
B grubunda 3 galibiyet, 9 Olarak çıktı.
Ferit, sen benim kanala abone oldun mu?
Galatasaray ise C grubunda Başakşehir Boluspor'la mücadele etti.
Sibel, aleykümselam.
5 puan topladı ve ikinci sırada tur atladı.
Ana bu şu bu bu. Adara bu kıyıtı bu kana. Neden çıkaracak onu?
Ezeli rekabetin yeni bir halkasını oluşturacak şekilde eşleştiler.
Bulmaca hoş geldin. Fener adamı yener. Fener. Bak bu bile şirin şirin kız bile Fenerbahçeli bak. Kimin bu?
Benim.
E sen ne al Fenerbahçelisin ya? Galatasaraylısın.
Fenerbahçe Galatasaray derbisi.
He? Sen ne al Galatasaray?
Bütün oyuncaklarım aynı.
He?
Benim takımım.
İki takımın
Benim oyuncaklarım benim takımım.
Sahaya doğru hareket Fenerbahçe ve Galatasaray takımları yeşil
3 dakika kalmış ya. Teşekkür ederim. Bulaters, kanalımıza abone olur musun Bulaters? Sana zahmet olmazsa.
Çocuklar bile mi yarışacak?
Sonra da ne olmuş bu adama?
Otizmle ilgili pankartlar biliyorsunuz, otizme yönelik bir farkındalık oluşturabilmek adına bu pankartlarla
Fener adamı yener. Fener, Fener.
Değerli bir hafta.
GS daha çok.
Editçi aleykümselam.
Bu farkındalığı oluşturabilmek adına bu anlamlı
Fener. Ya benim tripodu üşenmesem de getirsem ya.
Üşenme, Ender'e koy.
Sen getiririm.
Ben bir çay içiyorum. Anne de bardağı koy arkasına Ender'e
Hakemi Burak Pakkan. VAR'da Müller görev yapacak.
Ama böyle de olur ya.
Az sonra
Yakından göstermem lazım.
Onun arkasına koysan.
söyleyeceğiz. Seremoni için iki takım yerlerini alıyor.
Durmaz. Durmaz kızım.
Arkasına çayı koy.
Çay mı?
Ha.
O zaman çay içme.
Ya alıp gelinceye kadar diyorum.
Ya böyle dursun ya.
Hakem triosunun yanında sıralandı.
Ender'e koy. Ender'e duracağız.
Hep birlikte İstiklal Marşımızı söylüyoruz.
Ben öbür tarafına. Geri tarafına.
Yazıları okuyorum ya sürekli.
Ön tarafına koy.
Hoş geldiniz. Kazanacak abi. Evet. Nere dedim sen Millet Bankı'nı?
Ulan bir de ön kamera
Tabii. Ya bir şey yok. Ya.
Bu ne ya? Seni bu cümlete
Fener alacak Fener. Fatma Nur kanalımıza abone misin?
Ben açarım.
Bulut abi.
Ben açarım.
Geri ver, geri ver.
Büyük Allah tabii ki ya. En büyük Allah.
Bizi ev almamız lazım.
Dur, içeri, içeri.
Yok yok, arsa almak lazım.
Fatma Nur kanalımıza abone oldun mu?
Neye açılmadı?
Bulut Arz. Ben Fenerbahçeliyim arkadaşlar.
GS kazanacak yazmış birisi. <laughs>
Ya bırak Allah aşkına be. GS kim abi? GS kim ya? En büyük Allah.
Kadıköy'de yeniden birlikteyiz değerli futbol severler. Artık 90 dakika için her şey hazır. Kenarda son hazırlıklar, son düzenlemeler yapılıyor. Orada basın mensubu arkadaşlarımız kale arkasına doğru yönlenecek. Sonrasında da zorlu 90 dakika start alacak. 90 dakika diyorum ama bugün buradan 90 dakika sonunda olmadı uzatmalarda ya da penaltı vuruşlarının ardından Takım bugün bu maçın mutlaka bir kazananı bulunacak değerli futbol severler.
Ha bak adam dua ediyor. Fenerbahçeli o adam.
Cihan Aydın topu bıraktı.
Ya o ayakta tutacaksın.
Mücadeleye Galatasaray başlayacak.
Sen aldın.
Mourinho gözü görüntüde
Güvenliği de bıraksana beni.
Duasını yapıyor.
Ha, nerede koy?
Cihan Aydın görüntüde ilk derbisi Cihan Aydın'ın.
Ne dediğimen gideni. O kameranın önüne koy dediğimin
Sara topun gerisinde. Galatasaray'ın vuruşuyla başlayacak mücadele.
Yarım gözüküyor ama.
Heyecan dorukta. Ziraat Türkiye Kupası'nda derbi zamanı.
Allah rahmet eylesin Tekin.
Artık futbolcularda.
Mekanı cennet olsun. Fener alacak arkadaşlar, Fener.
Fenerbahçe Galatasaray derbisi başladı.
Galatasaray.
Sen de
Nereden Galatasaray?
tipin öyle gösteriyor. Allah
Davinson Sanchez.
bu çocuk zaten ana Galatasaraylıysa anası şey çocuğu da Galatasaray.
Geriye döndü. Kalecisi Günay'a.
Allah yani tutulacak bir takım tutsan ya.
Sarı lacivertli tribünlerin büyük desteğiyle başladı Fenerbahçe.
Elimle tutamıyorum Fenerbahçe.
Sağ taraftan şimdi Oğuz kaptı topu. Oğuz geliyor.
Hadi hadi hadi.
Bu oyun alanında tuttu. Oğuz Aydın. Çağlar yeniden Oğuz. Abdülkerim'in müdahalesi taç. Fenerbahçe.
Sizin bu telefonundan iyi iş yapar.
Barış Alper görüntüdeydi ve Jose Mourinho.
Bizim yürü o diğerideki penceredeki geldi. Amcam gidemiyor, ayrılamıyor.
Orada var mı da şey?
Oğuz taç atışını.
He?
Orada tripod var mı?
Talisca kendisini boşa çıkartmaya çalışıyor.
Sende yok mu? Nerede?
Arabada.
Şimdi Fred Oğuz tekrar Fred'e doğru.
Arabada şuraya. Yalnız
İki kişi bastırdı Fred'e. Aynı bölgeden bir taç daha.
açamadım az yumuşasını.
Lemina az önceki hamleyi yapan isimdi.
Oğuz kullandı.
Anne hiç kimse bir alamadı ya.
Top dışarıdan mı çevrildi? Yardımcı o pozisyonu iyi süzdü. Barış çevirdi. Orta alanda yine Fenerbahçelilerde top.
Al.
Yusuf topu kontrol etti.
Ya onu gördün mü? Onun lafı da var.
Kostic.
Ortalıkta ya.
Fenerbahçe'nin Filip Kostic kullandı taç atışını. Yeniden Yusuf.
Babam orada yok mu tutacak bir şey?
Geriye doğru Milan Skriniar.
Evet, Sarı Kanaryam kazanacak abi.
Savunmanın göbeğinde o var. Çağlar Amrabat kalecisine döndü İrfan Can.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olalım. Fenerbahçe alacak, Fenerbahçe alacak.
En-Nesyri'ye doğru. Çağlar vurdu. Torreira. Osimhen için top. Buna rağmen koştu Osimhen. Skriniar da öyle. Top ikisinden de hızlı.
Bu ne lan bunun şekli?
Okan Buruk
Hı?
iki teknik adamda gördüğünüz üzere son derece canlı nasıl olmasınlar.
Öyle bu.
Böyle bir derbide.
Çalışmadı mı? Hı? Bunlar yapılıyor.
Skriniar'da top 3. dakikanın içindeyiz.
Çalışmadı mı bu?
Çizgi ihlali gördü.
Ya bu çocuğa ben bir şey yaptım.
Osimhen'e basma çizgi
Ay Allah, şaşkın olacak bu adam.
bulunduğu alana dahil. İrfan Can
Ne yapacağım? Buna tutacak mı yok?
En-Nesyri'ye doğru.
Vallahi neresini koyacağım bilmiyorum.
Abdülkerim vurdu kafayı. Fred.
Ya tutamak var da.
Geriye doğru döndü. Davinson oradan Kaan. Kaan Ayhan. Barış sol tarafta bir kez daha Eren.
Kaldır ben bunu.
Barış gidemedi. Oğuz o bölgede. Barış, Oğuz destek Çağlar'dan geldi. Sağından atıp solundan geçmek istedi. Faulü hükmetti. Cihan Aydın Lemina'nın müdahalesinde. Okan Buruk biraz daha sakin diyor oyuncularına. İşte pozisyonun gelişimi bu.
İyi denk gelecek öyle.
Farklı açılardan tekrar tekrar görüntüye geliyor az önceki mücadele.
Ya şey yok burası.
Amrabat geriye Skriniar.
Koyamaz ya.
Baskı Osimhen'den. İrfan Can ileri doğru gönderdi. En-Nesyri çevirdi. Şimdi Talisca. Kontrolü iyi değil. Torreira. Sanchez. Davinson Sanchez.
Yenge nereydi?
Günay.
Dördüncü dakikayı geride bıraktık. Beşinci dakikanın ilk saniyeleri. Sara tekrar buraya döndü. Peşinde Amrabat vardı. Osimhen'e doğru. Barış'la koştu. Skriniar çevirdi. Oğuz göğsüyle yumuşattı.
Ya maksat hepsini büyük ekran göstersin.
Tamam. Başka türlü gösteremem ki ya, anca bunu yapar.
Yerde Lemina diyor hakeme bu işaretinde.
Fener alacak abi. Fener alacak. Fener.
Gibi düşme.
Fener adamı yener.
Bu arada Lemina'yı çağırdı. Cihan Aydın sözlü olarak uyarıyor kendisini.
Anam.
Oyun yeniden hareketlendi Çağlar. Skriniar. Yeniden Çağlar. Çizgide
Olmadı mı?
Oğuz biraz açtı ayağından. İki kişi bastırmıştı. Eren'den dışarı gidiyor top. Taç.
Evet.
Fenerbahçe'nin yine Oğuz kullanacak. Çağlar'a doğru kullandı.
Bizim o değil.
Çekil oradan bak.
Skriniar göbekte.
Kapıyı Kapıyı
Osimhen onu rahatsız ediyor.
Aynen Sema, kanalımıza abone misin?
Yunus karşısında.
Fenerlileri bir göreyim bakayım.
Sekti top. Talisca, En-Nesyri tek top oynadı. Davinson Sanchez çok tecrübeli girdi araya. Bir küçük üçgen Barış koşuyor. Osimhen'den önce müdahale Çağlar'dan. 6. dakika. Taç atışını şimdi kullandı Galatasaray.
Aynen hiç.
Kaan'dan Davinson Sanchez'e doğru.
Bunun vardığı ortamda hiç bulunmam böyle kalabalıkta.
Savunma derinliğinde Abdülkerim. Solda Eren var.
Allah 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 bir şeyler
Onu karşılayan Oğuz. Eren'den geriye kalecisine. Arkadaşlarının şöyle bir dağılması
Allah Allah.
Yok yok. Yapma.
Barış'a doğru göndermeyi düşündü ama Çağlar
Ver bakayım, yaptın mı? Tamam ki.
Osimhen.
Olmadı.
He?
Kaan. Yunus'un koşu yolu doğru. Yunus Akgün Yusuf karşısındaydı.
Arkası
Hasan destek verdi. Çok adamla Gol pozisyonu dışarı gidiyor.
Arkası yırtılmış. Arkası
Son anda bir müdahale var.
Ha?
Arkası yırtılmış.
Skriniar. Sara o bölgedeydi. Son anda çok kritik bir müdahale geldi bir an.
Tebrik ederim canım.
Skriniar'dan. İşte atağın gelişimi. Eren boş kaldı. Orada iyi top yaptı. Sara vurdu, Skriniar yaptı. Maçın ilk tehlikeli pozisyonuydu.
Adama bak ha.
Osimhen gol atmış derler.
Sara topun gerisinde. Köşe vuruşu kullanıldı. Bir vuruş. Savunmanın müdahalesi. Yine kritik bir müdahale. Galatasaray'ın Fenerbahçe kalesine etkili geldiği dakikalar.
Bak, gördün mü?
Szymański taç atışını kullanacak, bıraktı.
Sakın.
Anne 741 yazıyor ya.
Kostić. İşte az önceki pozisyon. Kostic'ten dönen top.
7 dakika.
8. dakikayı geride bırakıyoruz değerli futbol severler. Kadıköy'de 0-0'lık beraberlik var. A Spor yayınından ayağının tozuyla geldi sevgili Cüneyt. Hemen ben Cüneyt'e paslayayım. Zaten beraber götüreceğiz bu işi. Cüneyt.
Sonuna kadar beraberiz. Bakalım veya 120.
Evet.
Bugün bir takım kazanacak. Fenerbahçe mi Galatasaray mı? Şimdi Galatasaray rakip yer alanda. Yunus geçmedi toptaç. Sarı Kırmızılar taç atışı kullanacak. Yunus Kaan Ayhan oynadı.
Fenerbahçe önce gol yer, sonra iki gol atar.
Kanat değişti. Sol tarafa gönderilen top. Eren. Eren topu hala döndü geriye. Abdülkerim. Davinson Sanchez orta yuvarlakta topun sahibi. Kaan Ayhan. Şimdi Lemina. Bir kez daha müdahale yapmak istiyor. Top ayağa kaldı. Tehlikeli bir nokta. Fenerbahçe serbest vuruş kullanacak. Maçın hakemi Cihan Aydın. Kritik dakika Kadıköy'de Fenerbahçe adına.
Ya hem de
Tehlikeli bir noktadan serbest vuruş kullanıyor. Sarı lacivertliler.
Neyse böyle dursun ya.
Talisca hazırlığını yaptı. Cihan Aydın oyuncuları bir kez daha uyardı. Talisca topun başında. İşaret geldi. Talisca. Anderson Talisca barajdan dönüyor.
Yerde yatan adamdan
Top yine Fenerbahçe'de kaldı. Atak devam ediyor. Ceza alanında tehlike. Orta şut karışımı. O top dışarıya gidiyor.
Şey olsun diye. Yani yerden gelirse top diye.
Bayrak da kalktı. En direkt vuruş kullanılacak, offside. Dakika 13. 1-0 önde Osimhen'in golüyle Galatasaray derbide Fenerbahçe karşısında. En direkt vuruş kullanıldı.
Ne oldu?
Davinson Sanchez. Kaan Ayhan. Yunus'u topla buluşturdu. Yunus. Baskı var Yunus'a.
Benim bardak.
Torreira uzun gönderdi. Barış Alper o topu hareketlendi. Osimhen de geldi. Osimhen aldı topu. Çevirdi. Barış Alper şut kalecide kalıyor.
Vay anasını, vallahi billahi bu adamlar çok gol atacak ha.
Osimhen yine sevgili Cüneyt.
Galatasaray. Eğer ikinci hamlede bu kadar gelebilirse
Çağlar ve bölgesinden o ikisinin arasından etkili geldi. Yine tehlike yarattı Galatasaray. Kaan Ayhan kalesine döndü.
Ben çay içiyor musun?
Günay. Yüksek bir top gönderdi orta sahaya doğru. Sara, Lemina. Şimdi Eren sol tarafta topla buluştu Eren.
Bu adamlar 5-6 tane
Barış Alper'le oynadı. Barış Alper içeriye.
Maç kendini belli ediyor zaten.
Müdahale geliyor Fenerbahçeli futbolculardan. Sonrasında top İrfan Can'da kaldı.
Bunu çağırıyor.
İrfan Can hemen topu oyuna soktu.
İstemez.
1-0 önde Galatasaray. Golcüsü Osimhen'le buldu golü. Sarı Kırmızılar derbide Ziraat Türkiye Kupası çeyrek final mücadelesinde. Davinson Sanchez. Top Fenerbahçe'de. Talisca. Çağlar. Oğuz. Fred kendini gösterdi. Fred de oynadı. Fred'den bir kez daha Oğuz'a.
Evet, sağdan oynadı.
Oğuz çok hızlı. İki oyuncu baskı yaptı. Ortası.
El var. El var.
İtirazlar var.
El var ya. El var ya. El var ya.
VAR uygulamasının olduğunu belirtelim bu karşılaşmada.
Ne biçim belli, ben bile biliyorum ya.
Gol işareti. Hakem de bu kadar şerefsiz olamaz.
Fenerbahçeli futbolcular itirazlarını sürdürüyor. Cihan Aydın sadece kaptanlar gelsin yanıma, diğerleri uzaklaşsın.
Yok. Bak.
Oo,
Kurtarır tarafı.
Olmaz.
Zaten oradan ilgiyi aldı.
Ona çarpma denmez sayılmaz. Şöyle bak. Böyle birinden gelen topa başkasından gelen topa çarpma.
16.
Ama kendisi vurdu oraya.
dakikaya girdi Kadıköy'de. 10. dakikada Victor Osimhen'in kaydettiği golle 1-0'lık üstünlüğü var
Çarpma Kendisi-
El var.
Galatasaray'ın.
Normalde el bu.
Çarpma dedim.
Kullanacak Fenerbahçe. Dakika 16.
Çarpma diye ben nedenini
Şimdi kullanıldı. Penaltı noktasına doğru bir kafa, ikinci hamle. Yükseldi Günay, topu kontrol etti.
Allah Allah, bunu bence izlememesi lazım ya.
Bu arada offside bayrağı da havadaydı.
Gerçekten söylüyorum.
Hakem zaten başta çok şey değil.
Endirekt serbest vuruşla başlayacak oyun.
Hasan Aklına
16. dakikaya artık geride bıraktık 17. dakikanın ilk saniyeleri.
Rahip düşmanı.
10. dakikada
Ulan elinden geleni
Osimhen'in kaydettiği gol var Kadıköy'de. Günay ileri gidin dedi arkadaşlarına ve kale vuruşunu kullandı. Skriniar karşıladı. Fred. Sara indirdi. Osimhen. Tekrar Sara. Yeniden Osimhen. Osimhen bıraktı bu kez, hızlı bıraktı Barış için. Son derece hızlı bir top.
Ama Tayyip de Fenerbahçeli ya.
Fred de Çağlar'ı uyarıyor sık sık. Ve o Osimhen Barış bağlantısı şu ana kadar Fenerbahçe savunmasının başını bir hayli ağrıttı. Tekrar Yusuf'a doğru. Yine baskı var önde Yunus'tan. Sara. Szymański geldi, bozdu pozisyonunu. Torreira geriye Davinson. Davinson Sanchez gidiyor. Atağa katıldı.
Bunlar 5 tane gol atar.
Şimdi bir ara pası. Son anda müdahale Çağlar'dan. Barış sol tarafa açılan topa gitti. Kontrol etti. Orta şansı arıyor. Barış ortasını yaptı. Osimhen'den önce bir kafa. Yusuf'tan top dışarı gidiyor. Korner. Kostić o bölgede.
İşte öyle olur. Fenerbahçe son dakika atar. İnsanları şeyleri
18. dakika. Galatasaray 1-0 önde sağ taraftan köşe vuruşunu Gabriel Sara ile kullanıyor. Sarı kırmızılı takım. Yine kalabalık geldi Galatasaray ön direğe doğru. Kale sahasında karambol. Skriniar uzaklaştırdı. Eren bıraktı. Abdülkerim. Barış top istedi. Şimdi ona doğru Amrabat girdi araya. Oğuz. Ortaya doğru tehlikeli bölgeye biraz. Şimdi sol taraf. Filip Kostic. Önünde boşluk. Kostic geliyor. İleride Talisca var, En-Nesyri var. Filip Kostic. Kostic ortasını yaptı. Talisca'dan önce kafayı Lemina vurdu. Bir şut Oğuz'dan. Torreira'dan döndü. Atak devam edecek. Yine Kostic. Şut yandan dışarıya.
Tamam.
Filip Kostic. O top çizgide bir süre gitti. Taca kadar çıktı sevgili Cüneyt. Karaya paralel gitti top. Taç atışı kullanacak Galatasaray ama ceza sahası içinde Torreira yerde. Hakem Cihan Aydın da o bölgeye gitti, onunla konuştu. Bir önceki pozisyonda da kenara bir işaret yapmıştı Torreira.
Oğlan mı veriyor, kız mı?
Bilmem dikkatini çekti mi? Ama kalktı şimdi. Devam edecek.
Kız mı? Ver onu. Kızı mı öğretmen? Babası mı?
19. Dakikadan çıkıyoruz. Fred neden yerinden kullanmıyor diye ikaz ediyor sürekli. Cihan Aydın da şimdi geriye gitmesini istedi. Eren'in taç atışı nihayet kullanıldı. Yunus çevirdi. Osimhen gidiyor. Osimhen o bölgede son anda müdahalesi.
Çok önemli.
Genç Yusuf'un. Görüntüde Yusuf. Bu sezonun flaş isimlerinden biri Fenerbahçe'de. Taç atışını kullanacak Galatasaray. 20. dakika. Okan Buruk kurmaylarıyla Kaan Ayhan taç atışını şimdi kullandı. Davinson'a doğru. Daha geride Lemina sık sık o stoperlerin arasına giriyor. Barış Çağlar mücadelesi. Barış Çağlar şimdi faulü çaldı. Cihan Aydın. Milli takımdan iki arkadaş. Onlar da pozisyonu aralarında tartışıyor. Sağda dostluk var. Sara topun gerisinde yine savunmadan Davinson ve Abdülkerim ileri doğru hareketlendiler. 21. dakika değerli futbol severler. Gabriel Sara. Sara yaptı ortasını. Savunma karşıladı. Şimdi uzaklardan bir şut. Farklı şekilde out. Yunus şansını denemişti. 21. dakika değerli futbol severler. Gelir mi? Çağlar vurdu kafayı. Amrabat. Amrabat. Sakladı.